Merhaba, Bu Nasıl Çocuk Böyle'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde uzun süredir, 3 haftayı aşkın süredir deprem bölgesinde çocuklarla çalışıyorum. Biraz deprem bölgesindeki çocuklar, belki onların özeline girmeden ve aslında çocukların genel olarak kayıp ve yaslarını nasıl yaşadıkları, bizim onlardan öğrenebileceğimiz neler olduğu ve aslında hani karşılaştığım herkes de merak ediyor. Hani durum ne? Oradaki çocuklar nasıl? Nasıl yardımcı olabiliriz? Diye soruyorlar. Hepimiz endişelendik, üzüldük. İşte en son sel felaketi oldu, bir de çadır kentte yaşayan, çadırlarda yaşayan insanların çadırlarını sular, seller bastı. Tabii ki şartlar ortada. Sosyal medyadan görüyorsunuz. Biraz daha ben dediğim gibi bugün 3 hafta boyunca oradaki yaptığımız ve şu anda devam eden Umudumuz Çocuklar Organizasyonu'nun işleyişinden, oradaki çocuklardan ve çocukların genel olarak savunma mekanizmalarından, hani oradaki gördüklerimizden, kayıp ve yasla ilgili ortaya çıkan savunma mekanizmalarından bahsetmek istiyorum. En etkilendiğim evden bir muhabbet kuşunu kurtarmış bir çocuğun ismi ne diye sorduğumda, kuşun ismi ne diye sorduğumda depremden önce adı Minik'ti ama enkazdan çıktı, artık adı Cesur demesi oldu. Tabi orada ki hangi çocuğa dokunsanız, kime dokunsanız kayıp ve yas çok ortada. Herkesin kayıp ve yasla hepimizin olduğu gibi başa çıkma şekli farklı. Ama tabii orası büyük ölçüde şu an kayıp ve yastan daha çok bir yoklukla başa çıkma şekli. Ve aslında tabii psikososyal çalışmalar yapılıyor, grup çalışmaları yapılıyor, gönüllüler geliyor, gidiyor, çalışmalar yapıyor. Ama çocukların oradaki en büyük ihtiyacı eğitim ve sabit öğretmen. Neden derseniz çocuklar ailelerini kaybettiler, ebeveynlerinden, ailelerinden bireyleri kaybettiler. Evleri yıkıldı. Büyük ölçüde ben Antakya'daydım. Antakya'nın büyük bir bölümü bildiğiniz üzere yıkık durumda. Yani kayıplar yaşadılar. Evlerini kaybettiler, yakınlarını kaybettiler, umutlarını kaybettiler. İşte en sevdiği oyuncakları evlerinde enkazın altında kaldı diye üzülen çocuklar var. Yanlarında defter, okul çantaları olmadığı için üzgün olan çocuklar var. Bu çocukların yaralarını sarması, Pek mümkün değil. Bunu beklemek de bence haksızlık olur. Ama çok büyük bir umutları var. O da biz orada iki tane konteynerla ve iki sabit öğretmenle, Antakyalı sabit öğretmenle bir istasyon kurduk. Biri kreş, biri terapi ve düzenli görüşmelerin yapıldığı, çocuklara destek eğitimlerin, dramaların verildiği bir sabit sistem kurduk. Ve gördüğümüz şey şu, aslında iyileştirecek olan kolektifin gücü, birlikteliğin gücü. Çocuklar çok hevesli bir şekilde okul, okul, okul diye gelmeye başladılar bizim kurduğumuz alana. Çünkü en hızlı, kayıplarını en hızlı şekilde telafi edebilecekleri yer, yol aslında okulları. Çünkü burada aynı zamanda arkadaşlarıyla bir araya geliyorlar, sosyalleşiyorlar, bir şeyler yaparak, iş uğraşıyla meşgul olarak yaşama tutunuyorlar. Enkazın altından çıkan çocukların ve gençlerin yaşamlarının, hayatlarının, umutlarının enkazının altında kalmaması için tutunabilecekleri, belki üretebilecekleri, belki düşünebilecekleri, konuşabilecekleri, birlikte vakit geçirebilecekleri bir alana ihtiyacı var. Bunu da okul fikrini yerine koyarak bu kayıpları telafi edebiliyorlar. O yüzden her sabah hepsi ilk günden beri, kurduğumuz ilk günden beri okul, okul, okul diye sayıklayarak geliyorlar. Onlara sırt çantaları, defterler, kitaplar, kalemler götürdük. İşte buradan ciddi bir oyuncak kampanyası başlattık. Tabii şundan bahsetmem gerekiyor. Çok fazla çocuklara yönelik oyuncak kampanyası vesaire düzenlendi ve çok fazla şok ve ani yardımlar geldi. İster istemez çocukları da bu dışarıdan sürekli bir yardım gelme fikrine fixledi ya da böyle bir şartlanma oldu. Ama oradaki çocuklar hani unutulmamalı ki oraya yardım götürmekten daha önemlisi, hani biz oraya götürdüğümüz yardımları kreşimize ve çalışma alanlarımıza yerleştirip çocuklarla birlikte oynamak, çocuklarla birlikte üretmek üzere kullanıyoruz. Çünkü yardım dağıtmak aynı zamanda kısa süreli bir iyilik hali, kısa süreli bir çözümken uzun süreli olarak sürdürmesi zor bir hale geliyor. Çünkü her zaman bu yardımlar gitmiyor. Nitekim şu anda çocuklar, orada bizim çalıştığımız çocuklar, hani önceden palyaçolar geliyordu, hani önceden çikolata dağıtmaya gelenler vardı, hani önceden işte öğretmenler geliyordu ama şimdi kimse gelmiyor diye dert yanıyorlar. Sürdürülebilir sisteme orada tüm çadır alanlarında, tüm deprem bölgelerinde çok ihtiyaç var. Sabit öğretmenlere ihtiyaç var. Sabit orada bulunacak psikologlara ihtiyaç var. Bence oradaki çocukların, gençlerin hayata tutunabilmelerinin şu anda görünen tek yolu bu. Tabii orada Çok yoksul, boşanmış anneler, kadın ağırlıklı ve küçük yaş grubundan çocukları olanlar kaldılar. Büyük ölçüde de gidecek yeri olmayanlar kaldılar. Yaptığımız görüşmelerde de duyduğumuz, başkasına yük olmamak için gitmek istemeyen gururlu insanlar var. Başka bir yere gittiklerinde çocuklarıyla birlikte rahat edip edemeyeceklerinden endişe duyup orada kalmanın, yurtlarında kalmanın daha doğru olduğunu düşünen insanlar var ve gidecek yeri pek fazla olmayan insanlar var. Orada çocuklar var, orada gençler var. Ben depremin en başında ilk haftasının sonuna doğru gittiğimde korkmuş, uyumayan, ağlayan, konuşmayan, çadıra girmeyen çok fazla çocuk gördüm ve daha çalışma alanımız, konteynerimiz vesairemiz yokken birebir temas kurup, örneğin geceleri çadıra girmek istemeyen, babasının kucağında uyuyan 3,5 yaşındaki bir kız çocuğunu alıştırmalarla, işte biraz o yanımızdaki küçük oyuncaklarla güven duymasını sağlayarak tekrar çadırda ailesiyle birlikte güvende olmasını çalıştık. İşte hiç konuşmayan, susmuş, yemek yemeyen çocuklarla karşılaştık. Ve hani benim becerim, İstanbul'daki kliniğimde de yaptığım becerim, yanımda da taşıyabildiğim şey, mesleğim olduğu için bu çocuklarla, 16-17 yaşındaki gençlerle akşam ateş başında oturup konuşarak, yapılandırılmış bir seans ortamı gibi değil ama onlarla bağ kurarak, temas kurarak, ailelerle çocuklara depremin açıklanmasıyla ilgili bilgiler vererek. Çünkü yetişkinler aslında orada hepsi bir araya gelip oradan gelenlere neler yaşadıklarını anlatıyorlar. Ama çocuklara ve gençlere böyle bir alan sağlanmamıştı. Psikososyal çalışmalar yapılmasının aslında oradaki amacı bu ama çocuklar ve gençler orada karşılaştığı herkese bir şeyler anlatıp, deprem gününü anlatıp, korkularını anlatıp aslında rahatlamaya çalışıyorlar. Biz hani ve farklı gönüllüler, farklı kolektifler, farklı organizasyonlar, dernekler aslında oradaki ilk amacı çocukların bu korkularını, yaşadıklarını anlatarak bir nebze olsun rahatlamalarını sağlamak. Ancak kalıcı çözüm dediğim gibi çocukların sürekli bir şekilde katılabilecekleri bir eğitim modeli, okullar, sınıflar, birebir tabii ki eski okulları, sınıfları gibi olmasa da çadır alanlarında, işte konteynerlarda ama sabit öğretmenlerle. Çünkü değişen öğretmenler de bir şekilde, değişen eğitimciler de bir şekilde çocukların tekrar tekrar bağ kurup kayıp yaşamasını maalesef tetikliyor. Ve orada bulunan, Antakya'da bulunan, bizim orası için söylüyorum, çalışmak isteyen gönüllü ve sürekli öğretmenler var. Onları desteklemek, oradaki istasyonları desteklemek, buradan oyuncak, kitap vesaire göndermekle birlikte daha kalıcı çözümler üretmek için bir yol.
Tabii gençlerin umudu hani çalışacağız da ne olacak diyorlar. Umutları kırılmış durumda. Hayalleri yıkılmış durumda. Ancak çok fazla bir acı portresinden çok işte çocukların savunma mekanizması öyle. Bir araya geldikçe çocuklar, bir alana toplandıkça neşe doğru kelime mi bilmiyorum ama birlikteliğin getirdiği, kolektifin getirdiği bir yaşama tutunma refleksi, hayatın devam ettiği bilinci kazanıyorlar gibi görüyoruz. Birlikte oyunlar oynuyorlar, etkinlikler yapıyorlar. Şimdi bunlar olmasa orada çadır kentte çocuklar, başka çadır kentte bu imkanlar yok. Bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok maalesef. Kenarda ve köşede ikişerli, üçerli çadırların kenarında, farklı farklı alanlarda biraz boşta kalıyorlar. Ama bu çalışma alanları onların en azından potansiyellerini sürdürmeleri, işte yaşama devam etmeleri, bir şeyle meşgul olmaları, hayattan kopmamaları için önemli bir araç haline geliyor. Gençler var. Örneğin oradayken kitaplarımdan birini görüp Dostoyevski'nin başka kitabı var mı? Ben de okumak istiyorum diye roman isteyen gençler var. Tabii buna insan şaşırdığına da şaşırıyor. Ya da işte LGS, YKS kitabı isteyen gençler var. Hazırlanmak istiyoruz, sınava hazırlanmak istiyoruz diyenler var. Başarılı çocuklar var, başarılı olmak isteyen çocuklar var. Sonuçta şu bir gerçek. Şu anda bu çocuklar enkazın altından ya da yıkılmış bir şehrin içinden çıkarak aslında yaşama tutunma motivasyonlarını böyle bir olaydan sonra aşırı bir şekilde arttırmış durumdalar. O yüzden kendilerini ortaya koymak istiyorlar. Performanslarını ortaya koymak istiyorlar. Başarılı olmak istiyorlar. Çünkü bu kaybı telafi etmek istiyorlar. Bir kere böyle büyük bir travmadan çıkmış gençler ve çocuklar, yetişkinler de aslında ya bunun altında haliyle ezilip, zorlanıp, bunu yönetemeyip, bunun acısıyla birlikte bir kenara çekiliyorlar ya da bunu telafi etmek için yaşam savaşı vermeye çaba gösteriyorlar. Bu çok anlaşılır bir durum. Hayatta kalma mücadelesi çünkü şu an aslında ortadaki durum. Tabii oradaki durumun gerçekliğinden ötürü bu kısa süreli bir yol değil. Oranın ihtiyaçları kısa sürede karşılanacak şekilde değil. Ama tekrar ediyorum, orada çocuklar, gençler ve yaşam savaşı veren fiziksel şartlar olarak da, psikolojik olarak da, başka anlamlarda da yaşam savaşı veren çocuklar ve gençler var. Bizim onlara Destek olmanın birçok yolu var. Ama öncelikle orada çalışan sistemlere, organizasyonlara, çocuklarla ilgili bir şeyler yapan eğitmen, öğretmen, kolektif, gönüllüler kim varsa ulaşıp onlar aracılığıyla ulaşmanız çok daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Antakya'da kaldığım süre boyunca çocuklar ve gençler bende çok büyük umutlar uyandırdılar. İşte oradaki çadırlardan birini boyarken de, pastel boyalarla çizerken de çocuklardan birisi, gençlerden birisi çadırın üstüne "Umudumuz çocuklar" yazdı. Ve o gün bugündür biliyor musunuz gerçekten her çalışmada, her etkinlikte sağa sola bunu bir slogan gibi yazıyorlar. Kendi kendilerine umut oluyorlar. Çocuklardan bazıları, gençlerden bazıları umutsuzluk, hayal kırıklığı, güçsüzlük yaşarken şu an her şey çok taze, 40 yeni çıkıyor. Bazıları da gerçekten bir şekilde yüksek motivasyonlu, yüksek performansla okul, ders diye tutunmaya çalışıyorlar hayata, okul aracılığıyla, dersler aracılığıyla, yaptıkları etkinlikler aracılığıyla. Gelen gönüllüler var. Gönüllüler çocuklarla birlikte bir araya geldiğinde çoğunlukla çocukların depremde yaşadıklarını dinliyorlar. Çocuklar bunları anlatma ihtiyacı içerisinde. Tabii yavaş yavaş azalıyor bu. Ama bu deprem bölgesindeki çocuklarla bağ kurmak, birlikte vakit geçirmek yani gerçekten hobi amaçlı olmamalı. Çünkü yaralar çok açık. Örneğin çocuklar depremle ilgili, kayıplarıyla ilgili orada onlarla ilgilenen birini bir yetişkin gördüğünde anlatırken bazen görüyorum, duyuyorum. İşte bir şey olmadı, geçecek, her şey iyi olacak gibi açıkçası boş vaatlerde bulunuyorlar. Bunlar kaybı olan ne yetişkine, ne çocuğa, ne gence iyi gelmez. Çünkü şu an için onların gerçekliği bir şeyin geçecek olmaması. Ama yanındayım, buradayım, burada olduğum sürece seninle ilgilenmek istiyorum, birlikte bir şeyler yapmak istiyorum denebilir. Her durumda olduğu gibi orası için de çocuklar ve gençler ne yaşadıklarını, ne hissettiklerini anlatırken durup dinlemek lazım. Orada bulunanlar için, oraya gidecekler için, orayı merak edenler için. Biraz gördüğüm insanlar çocuklara nasihat vermek, hemen bu duygularını geçirmek için acele ediyorlar. Bu da aslında çok alışkın olduğumuz bir savunma mekanizması. İnsanlar genellikle acıyı ve kaybı duymaya yetişkin olanlar, dinleyenler. Kendileri hazır olmadıkları için hemen o duyguyu geçirip tamam geçti, iyi olacak diyerek iyileşmesini istiyorlar. Ama esas iyileşme Esas iyileşmeye destek, karşımızdaki insanın yaşadığı acıları, duyguları dinleyerek, takip ederek, izleyerek, belki bir dokunuşla, belki bir bakışla aynı duyguları hissederek, hissetmeye çalışarak saygı göstermekle mümkün. Şimdi biz buradaki çocukları ve gençleri nasıl unutmayız? Nasıl destek oluruz? Hepimizin devam eden bir hayatı var. Ben haftanın belli günleri Antakya'daki istasyonumuza gidip çocukları ve gençleri görüp, oradaki çalışan öğretmenlerimizi görüp, buradaki insanlardan, buradaki yardımlardan, buradaki desteklerden götürüp Oya ile birlikte, eşimle birlikte bu çalışmayı sürdürülebilir, 1-2 yıllık minimum bir planla sürdürülebilir kılmanın yolunu arıyoruz. Burada da soruyorlar bize, diyorlar ki hani biz ne yapabiliriz diye. Tabii ki burada yaşam devam ediyor ama esas bu çocukları ve gençleri unutmamanın yolu buradaki hayata devam ederken, buradaki hayatlarımızı sürdürürken aynı zamanda da oranın ihtiyaçlarına, oradaki çocuklara ve gençlere destek olmayı sürdürebiliriz. İşte o zaman unutmayız. Umarım da unutmayız zaten çünkü bu yol uzun. Oradaki çocuklardan ve gençlerden bugün biraz bahsetmek istedim. Tabii çok şey yaşadık, çok şey gördük orada. Biraz kabaca yardım gönderenlere, oyuncak gönderenlere, sponsor olanlara, orada bu çalışmaları destekleyenlere tek tek tekrar teşekkür ediyorum. İyi niyetlerini gönderenlere, dualarını gönderenlere, oradaki çocuklar için umut olup çocukların umudunu beslemek isteyenlere, kendi adıma ben oradayken beni destekleyenlere teşekkür ediyorum. Burada eşim Oya çok büyük destekleri oldu. Bu organizasyonu sürdürmek için oradaki çocuklara ve gençlere çok fazla oraya giderek, oradaki öğretmenlerle, çocuklarla ve gençlerle ilgilenerek büyük bir emek sarf ediyor. Kendi özelimde ona çok teşekkür ediyorum emeklerinden ve fedakarlıklarından dolayı. Umarım hep birlikte çocuklara ve gençlere ve onların umutlarına destek olmayı sürdürürüz. Umarım buradaki çocuklar ve gençler hızlı bir şekilde sabit ve sürekli eğitim hayatlarına kavuşurlar. Ancak yaralarını sarmaları, ancak yaşama tutunmaları şu an için böyle mümkün diye düşünüyorum. Devam eden bölümlerde görüşmek üzere.